Ziraat Türkiye Kupası'nda 5. tur rövanş karşılaşmaları, heyecan devam ediyor ve Ankaragücü Bodrumspor maçıyla karşınızdayız. Şimdi içeriye doğru Kubilay Kanatsız Kuş yükseldi. Kehinde'nin önünde kaldı. Kehinde yerde, penaltı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor ve penaltı kullanacak Ankaragücü takımı sevgili futbol severler. 23. dakika Kehinde yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi Serkan Çınar tereddütsüz penaltı noktasına gitti. Şimdi işaret geldi. Çerçi, Çerçi top ağlarda. Ankaragücü 1-0 öne geçiyor Bodrumspor karşısında. Gol Alessio Cerci. Cerci'nin attığı gol. Ankaragücü Bodrumspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Kubilay, Seyit Ahmet. Ara pası, ceza sahası, gol pozisyonu ve top ağlarda. Beraberlik golü geliyor. Beraberlik golü geliyor. Bodrumspor beraberliği yakaladı Ankara'da. Maçta 29. dakika ve sevinme sırası Bodrumspor'da. Ceza sahasında Cem topu filelere gönderiyor. Cem Ekinci'nin attığı gol. Beraberlik golü geliyor Ankara'da. Sol kanat. Şimdi geriye doğru bıraktı. Şut pozisyonu. Baktı kaleye doğru. Arasında anlaşmazlık ama top yine önünde kaldı. Vuruş ve top ağlarda. Top ağlarda. Bodrumspor 2-1 öne geçiyor. Bodrumspor 2-1 öne geçiyor. Topu önünde buluyor. Son derece güzel vuruyor ve topu filelere gönderiyor. Ankaragücü 1, Bodrumspor 2. 35. dakikada geldi gol. Bodrumsporlu taraftarlar büyük bir sevinç yaşıyor. Şimdi Kubilay topu indirdi. Mokhtar Kehinde'ye gönderdi. Kehinde'nin pası Çerçi'ye. Çerçi baktı kaleye doğru, şut pozisyonu arıyor. Çerçi vuruşunu yaptı. Sekti yerden. İkinci pozisyon kalecide kalıyor Kaya'da. İlginç bir pozisyon yaşandı. Offside bayrağı da kalkmamıştı. Ankaragücü Bodrumspor mücadelesinde ikinci 45 dakika başlıyor. Şimdi arkaya doğru, kaleye doğru direkten döndü. Bodrumspor 3. gole çok yaklaştı. Kaleye doğru bir vuruş. Top direkten geri geliyor. Fatih.
Kehinde indirdi. Ceza sahası vuruş ve direkten döndü. İkinci pozisyon korner. İşte pozisyon. Kehinde indiriyor. Çerçi vuruyor. Top direkten geri geliyor. Sağ kanattan etkili geliyor şimdi. Bodrumspor takımı Cem topu aldı. Cem içeriye doğru kesiyor ama savunma hata var, ceza sahası. Şaban arkaya bıraktı. İnanılmaz bir golü kaçırıyor. Ricardo Fatih. Fatih sokuluyor. Fatih ortasını yaptı. Arka tarafta Kehinde ve gol! Kehinde! Kehinde'nin attığı gol. Şimdi 2-2'lik beraberlik var mücadelede. İlk maçı 4-2 kazanmıştı Bodrumspor. Televizyonlarını yeni açanlar olabilir. Bir kez daha hatırlatmaya çalışıyorum. Şimdi içeriye doğru gol pozisyonu. Vuruş yerde, karar penaltı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Bu arada Kaya topu bırakmak istemiyor. Ama tabii hemen Sedat o noktaya gitti. Bu arada İlhan Parlak bir sakatlık yaşıyor. Çerçi geliyor. Çerçi ve gol! Çerçi attı. Ankaragücü 3-2 önde. Ankaragücü 3-2 önde. 76. dakika. Gol Çerçi, penaltı. Ankaragücü 3, Bodrumspor 2. Orta geliyor. Ceza sahası ön çizgisine doğru. Kehin de indirdi. İlhan vuruş out'a gidiyor. İnanılmaz bir pozisyon. Kaleci de şu anda Korcan ceza sahasına doğru sokuldu. Şimdi kafa vuruşu ve maçın hakemi mücadeleyi bitiriyor. Kupada bir üst tura çıkan takım Bodrumspor oluyor.